Kara Hasat AD Carry Cassiopeia oynayacağız. Çok eğlenirim ben bunu oynarken.
Baştan çıkarılacak birçok rakip var.
Elimizden geldiğince size de anlatmaya çalışacağım.
Güce ulaşmak için bir araç sağlar.
Şuradan çalıya girelim. Oha ya. Güzel, ölmedik. Güzel. Güzel.
Geri her hareketini kestirebiliyorum.
Birazdan 2 level olup bir agresif oyun oynayabiliriz. Pipe abimize işaret verdik. Güzel. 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 Güzel takas. Devam ettirirlerse kara hasat yükümüzü de aldık.
Her zaman bir fırsat.
Güzel oynadı. Ölmezse çok iyi. O öldü. Miss Fortune öldü. Sen ölmez. O da ölmedi. Çok güzel bir takas oldu. Ve burayı ittirsek manamız yok ama ittirmemiz lazım. Lulu ne yapıyor reis? Lulu beni sal.
Bu işle bizzat ilgilenmem gerekiyor galiba.
Pyke gelsene babacık ya. Şurayı bir halledelim. Evet. Güzel. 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 Kara hasat yükümüzü alalım. Alamadık. Aldık. Güzel. Çok tatlı. Artık çıkmamız lazım. Miss Fortune geliyor. Güzel bir başlangıç yaptık oyuna. Bir skor aldık. 3-5'te farm toplayıp base'imize geri döndük. Güzel. Harp göstergelerinden de birisini aldık.
Düşmanını yakın tut, beni koynunda besle.
Yetişebilseydik iyiydi ona. Şu bir Q tutturalım.
Güç kararlılık gerektirir.
Bu sefer mesela hasar odaklı oynadığımız için ben Q fullleyebilirim. Arkadaşımız bir şey başarabilir mi? Güzel. Güzel.
Zarif bir ölüm. Daha da yakınlaşabilmek için. Hoşuna gitti mi? Teşekkür ederim.
Güzel oynadık ama işte hasarımızın yetersizliği biraz canımızı sıktı.
Şirket var mı?
Olur olur.
Son damlasına
Şimdi kaçtılar. Bir dahaki sefere kaçamazlar.
Evet, sürünüyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Çok tatlı bir oyun.
Gel seni de süründüreyim.
W yeteneğimizi alta serdiğinde arkadaşımız Q yeteneğini kullanamadığı için karşımızda boş boş bize baktı. O sebepten de bir işe yaramadı.
Yılanı eriyelim tam.
Şurayı ittirdik artık. Biz de evet, yok yok. Geri bro geri.
Geri geleceğim.
Çok güzel bir başlangıç. Bir skor, 2 asist, 1043 çok farm.
Adımına dikkat et.
Tuttursaydı dalardık. Tutturamadığı için biraz daha <clears throat> şunu bir atalım. O bir küçük bir hasar yesin.
Omurgasız değilim. Ama öyle esneyim ki. Ne istediklerini biliyorum.
Oo, burada bir kalabalıkla cebelleşiyoruz. 6 level olunca hem ultim açılacak hem de çok güzel lezzetli bir mana kazanacağım ama şöyle güzel oldu.
Kalıcı bir iz bırak.
Güzel.
Ah, ah.
Güzel. Arkadaşımızın da çalmak gibi bir gayesi yoktu. Oyun galiba open olacak gibi duruyor. Bakacağız.
Ne kaba yaratıklar.
Biraz farmda kötüyüz ama. Farmı biraz çok kaçırdık. Şuna da bir Q tutturalım. <laughs>
Seriye bağladı.
Sana çok şey
O da gitti.
Bir türlü sürpriz.
Çok güçlü bir karakter. Yani özellikle bir rakibine Q yeteneği tutturduğunda hangi ürünle oynarsan oynayın parçalıyor. Kara Hasat da güçlü oluyor. Yani güçlü olmuyor diye bir şey yok. Özellikle biraz daha Kara Hasat yükü topladıkça çok daha da daha da daha da daha da güçlenebiliyoruz.
Sabırlı ol tatlım.
Şu ne yapıyor tam olarak bilmiyorum ama arkadaşım çok fazla çok saçma hareketlerim var. <laughs> Onu alırdık ama Kara Hasat yükü ölseydi keşke. Biz normalde iki tane alabilecekken Kara Hasat yükü alamadık. Olur, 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 olur. Şimdilik ben şu itemi alacağım. Yok, şöyle, böyle. Skor da zaten Lulu'da kaldı. Çok da bir şey fark ettirmiyor.
Birer bıçak.
Şunu bir vuralım arkadaşımıza. Gördüğünüz gibi gücünü yani hiçbir şey yapmadan Q tutturunca
Bu oyunda ya şah olursun ya da köle.
Bir rakip katledildi.
Gel, gözlerimin içine bak. Her sorun bir fırsat.
Rakip seriye bağladı.
enteresan bir oyun oynama şekli var.
Ben her şeyi hallederim.
Seriye bağladı. Aman vermiyor.
Hepsini paramparça edeceğim.
Düşmanını yakın tut, beni koynunda besle.
Kule barikatları düşmek üzere.
Totemsiz <laughs> oyun yani biraz sıkıcı oyun oldu ama galiba surrender verecekler. Vermeseler boşuna uzatıyorlar. Dediğim gibi çok fazla bir numarası yoktur. Bu oyunda özellikle çok fazla anlatacak bir şey kalmadı. Güzel oynadık biz burayı.
Kararlılık gerektirir.
Ama minyonları biraz daha dikkatli kullanabiliriz. Şu an
Bir rakip katledildi.
en az bir 30 farmımız daha olması lazımdı. Bu oyunda götürür ama normalde oyunlarda minyon kazanmak, minyon altını kazanmak çok önemli.
Hoşuna gitti mi? Şiddet her yeri batırır.
Bir tane daha vurduk. Harika oldu.
Zehrimi akıtacağım. Evet, sürünme. Gel seni de sürünme.
<laughs> Yani üçüncü item olarak Daile'nin kristal asası. Bizim zaten hareket hızımız var. Yıldırım asasından aldığımız.
Yılanı deliğinden çıkar.
Onu birazcık daha güçlendiriyor da buraya gelmek sıkıntılı bir teleport olmuş olabilir. Bakacağız. Çok sıkıntılı bir teleport. Şu abimizi hemen öldürdük. Güzel oldu.
Tek yok, tek yok.
Çok saçma sapan bir yere geldik.
Bakalım bir yemleyelim. Acaba gelen olur mu diye. Gelen yok galiba. Ha, evet. Totemle gördü.
Benden öyle kolay kolay kurtulamazsın.
Zoe görüldüğü için ben burada bir tane daha ittiririm. Normalde bunu yapmayın. Yani gerek yok.
Durdurulamıyor.
Arkada bir şeyler oluyor.
Çok heyecanlı.
Buraya kadar.
Hoppala. <laughs> Ay ay ay. Şunu şöyle yapacağız.
Öyle esneyim ki.
Tehlikeli bu. Çünkü beni kesebilir muhtemelen. Ne yapıyor? Ne yapıyor arkadaşımız?
İstediklerini biliyorum.
Yani sen ne yaptığını ben tam anlamadım dostum ama.
Gördüklerine inan.
Evet, bir garip oynuyor arkadaşımız. Yani Teemo. Evet, artık oyun biraz keyiflenmeye başladı. Çünkü artık bir rakibimiz var. Burada bir şey yok gibi. Ahri var. Ahri burada. Ahri.
Çoğu savaş bir fısıltıyla başlar.
Oynarım Ahri'ye.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Tilki gibi çevik.
Durdurulamıyor.
İşte geliyor. Koşalım.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Sana çok şey verebilirim.
Savaş neymiş göstereceğim.
Sabırlı ol tatlım.
Ben buna niye vurdum ya?
Hem ağlarım hem gülerim.
İtemimizi bitirelim. Oğlum ne yapıyor bu? Git lan. Heh. Böyle bir şey değil ya. Güzel.
Kork, kaçamayacak.
Ya çocuğum sen ne yapıyorsun ya? Şunu yanlış almışız. Şunu satabiliriz.
Koşalım.
Ay, oyun GG. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.